Hmm. Sukay, hoş geldin. Selamlar. Hoş bulduk, teşekkür ederim. Yalnız Kurt, hoş geldin. Ah, ben de size demiştim sanırım. Görmediniz. Ne demiştin Sukay? Bugün mod olduğun yerde mi diyorsun? Gördüm. Akşam usta başka bir yayına gelmiştiniz. Evet, gördüm seni orada. Modtun, seni görünce bir selam vereyim dedim. Dedim bu Sukay bana hep geliyor. Hep selam veriyor. Ben dedim buna selam vereyim. Hmm. Teşekkür ederim, sağ olun. Rica ederim Sky.
Nasıl gidiyor Ahmet abi? Hep aynı be yalnız kurt. Hep aynı gene aynı. Buket. Dayı. Köy kokuyor sanki. Evet Buket. Buket. Köyde yaşıyorum ben. Köyde yaşıyorum. Ah ulan ah. T H'ye. Bir kaybol git ya. Miran hoş geldin gözüm. Hoş geldin. Buket. Köyden de sana merhaba. Köyden de sana merhaba. Nerede olduğunu bilmiyorsun ama neredeysen oraya selam. Köye geçeceğim ben de. Sefeni. Şimdi şutlayacağım ama seni bak. Şimdi zorla şutlatacaksın kendini. Ah ulan ah ah. Yalova'dayım. Hmm. Yakınmışsın bana. Ya Sefeni. Bir defol git ya. Zorla attırıyorsunuz arkadaş kendinizi ya. Kaybol git ya. Buket. Çanakkale ben. Ayşenur hoş geldin, selamlar. <laughs> Ulan Furkan. Oğlum siz özellikle mi geliyorsunuz lan buraya? Kendinizi attırmaya. Oğlum bunlar nasıl bir konuşma şekli lan böyle? Bayram içme. Buket. Lapseki.
At, Allah Allah. <laughs> Allah Allah. Ya Rabbim ya Resulallah ya. Ne yapıyorsun abi? Eren, ne olsun be gözüm? Sen ne yapıyorsun? Hoş geldin. Ah, ah. Ahmet abi, bir mod versen uğraşma. Eren, şey Eren diyorum. Yalnız kurt. Atmak için benim için hiç problem değil. Atacağım da çok kişi attım. Keşfeti durdurdu YouTube. Lapseki bir gün daha da güzel severim. Miran vardı mod olarak. Nerede kayboldu? Gül, hoş geldin. Abi. Ah ah. Nuray hoş geldin. Selamlar. Miran, atma. İşi sende. Bay Kral. Hoş geldin. Selamlar. Yemin ederim tavsiye benim de sesim böyle çıkıyor. <laughs> Allah ya Rabbim ya Resulallah ya. Lapseki merhaba. Hocam. Şey yok aslında. Sen anca onu yaparsın Furkan. Şu Furkan'ı gönderin ya. Cüneyt. Hoş geldin gözüm. Hoş geldin. Abi görücü iptal gelmiyorlar. Gül. Sende de var bir şanssızlık. Sende de var bir şanssızlık. Sen beni nasıl buldun Uğur? Hoş geldin. Hoş buldum değerli abim. Abi rica ediyorum bu gece bana talip olmasın kimse. Niye ki Cüneyt?
Derdim ya. İyi bir insansın. Aynen ya. Ne olacak halim benim? Merhaba Kayseri'den. Dilek hoş geldin. Bizden de Kayseri'ye selamlar. Yalnız kurt. Uğraşma artık şu Nuray'la. Nuray'ı da küstüreceğiz bu gidişle. Uğraşma artık şu Nuray'la. Buradayım Ayşenur. Aksaçlıyım, memleket nere? Furkan. Memleket yazıyor kanalda. Sen yoksan çıkarım oradan kanka. Derdin ne kurt nedir? Abime yok sizin oralardan. Kız abi. Senin abin de mi var Gül? Senin abin de mi var? Aa Beytullah abi. Ben de diyorum bu kurt kim diye. Melisa hoş geldin. Çekmiş. Ahmet doğru konuşuyor. Tabii var. Gül abini söyleme vallahi ona bile... <laughs> Ulan Furkan. Furkan. Bak oğlum zorla attırma kendini lan. Hiçbir şey yoktu. Bileğim acıyor anlamadım. Dedim kötü. Benim abi. Bayram. Sen Melisa'nın hesabına da mı giriyorsun? Ah ulan ah. Melisa'nın hesaptan yazdım yanlışlıkla. Bak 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 bak. Tülay hoş geldin. Teşekkür ederim. O bizim ortak hesabımız. Miran sen Furkan'ı attın mı? Baktım. Çıktın. Ben de çıktım. Ah ulan ah. Attırma derken bile ağız. <laughs> Ayşenur Bayram tarafından. Ayşenur ne dedi ki? Çıtı pıtı sen misin? Bayram. O ne demişti? Yanlışla seni engelledim. Kusura bakma. O e, Bayram geri alabilirsin onu. Ayşenur geri al. Yanlışlıkla yaptıysan. Arkadaşlar tıp okuyan yok mu bu ayağa? Sağlıkçı yok mu? Beş dakika bekle abicim. Yanlışlıkla yaptım. Furkan'ı yapacaktım. Otizmli zenci. Hoş geldin. Ayşe hoş geldin. Ayağında ne var Mert? Yok. Bir gitmem lazım Ahmet. Süreli olan engeller geri kaldırılmıyor. Hı. Ayşenur. Yanlışlıkla beş dakikalığına engellenmişsin. Yanlışlıkla. Süreli olduğu için kaldırılamıyormuş. Gül Hanım bir yere etmedim, bileğimi sızlıyor. Üç dakika kalmıştır zaten. Üstüne basamıyorum maalesef. <clears throat> Aynısı bende de vardı dün Mert. Çok dertliyim. Ayşe, sana ne oldu? Sen niye dertlisin? Ziya bu konur mu? Nuray gezdirmeye mi gidiyor? Çok geçmiş olsun hanımefendi. Ayşe, hayır mı kız? Ah ulan ah, ah. Öyledir bayram. Ah ulan ah. İtin bassın. <laughs> Burada Beytullah varken it gezdirmeye gidiyorsun. Aşkını gezdirecek bayram.
Arkadaşlar, ekrana çift tıklayalım. Bugün benim Hint bülbülümü kedi yedi. Anasını satayım. Eve nasıl gittiyse girdiyse camdan girmiş, kuşun kafesi açıktı. Vallahi bak ya. İki aylık yan aldıydık. Yani bayram. Şimdi artık ötmeyecek mi o kuş? <laughs> Öldü yani. Kedinin karnında yani. Vah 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 vah. Erik dalı gevrektir. Vallahi Gül. Bak erikler yanımda burada, şimdi gözünüzün önünde yerim. Canınız ister bak. Neyse sağlık olsun bayram. Kedinin karnında şu an. Rızkıymış demek ki. Aynen. Aynen bayram aynen. Ah ulan ah. Ah ulan ah. Size selam verdi. Ayşenur. Kaza kurşuna kurban gittim beş dakikalığına. Hoş geldin tekrar. Gül görücü niye vazgeçmiş senden? Ah ulan ah. Arkadaşlar, yazmıyorsunuz mu yazılarım düşmüyor. Yazmıyor musunuz yazılarım düşmüyor.
Bayram. Yalnız kurt. Bir cevap verin. Düşmüyormuş herhalde. Herhalde. Arkadaşlar, ben yayını bir tazeleyeceğim. Yazdığınız yazılar bana düşmüyor. Görüşürüz birazdan.